Daha sonra Yehova Mamre'deki büyük ağaçların orada İbrahim'e göründü. İbrahim günün sıcağında çadırın önünde oturuyordu. Başını kaldırıp baktı. Biraz ileride duran üç adam gördü. Adamları görünce çadırın önünden kalkıp onları karşılamaya koştu ve önlerinde eğildi. Yehova, eğer benden hoşnutsan ne olur kulunun yanından geçip gitme dedi. İzin verin biraz su getirteyim de ayaklarınız yıkansın. Sonra ağacın altında dinlenirsiniz. Madem ki buraya kulunuzun yanına geldiniz, bir parça ekmek getireyim de yüreğinize can gelsin. Sonra yolumuza gider, sonra yolunuza gidersiniz. Bunun üzerine adamlar, peki dediğin gibi olsun diye karşılık verdiler. İbrahim hemen çadıra Sara'nın yanına koştu. Çabuk üç ölçek ince un al, hamur yoğurup pide yap dedi. Ardından sürüye koştu. En iyilerinden körpe bir buzağı alıp hizmetkarına verdi. O da onu çabucak hazırladı. Sonra, sonra hazırlattığı buzağı alıp tereyağı ve sütle birlikte konukların önüne koydu. Onlar yerken kendisi de ağacın altında yanlarında bekledi. Karın Sara nerede diye sordular. İbrahim, çadırda diye cevap verdi. Onlardan biri, gelecek yıl bu vakit geri geldiğinde karın Sara'nın bir oğlu olacak dedi. O sırada Sara adamın arkasında bulunan çadırın girişinde onları dinliyordu. İbrahim ve Sara yaşça ilerlemiş, ihtiyarlamışlardı. Sara adetten kesilmişti. Bu nedenle Sara için gülerek, bu yaştan sonra üstelik efendim de böylesine yaşlanmışken bu sevinci nasıl tadarım diye düşündü. O zaman Yehova İbrahim'e şunu söyledi. Sara bu yaştan sonra çocuk doğurmam olacak şey mi diyerek neden güldü? Yehova için imkansız bir şey var mı? Belirlenen vakitte gelecek yıl bu zamanda yanına döndüğümde Sara'nın bir oğlu olacak. Fakat Sara gülmedim diyerek inkar etti. Çünkü korkuyordu. O ise hayır güldün dedi. Daha sonra adamlar oradan ayrılırken Sodom'a doğru baktılar. Onları geçirmek için İbrahim de yan, yanlarında yürüyordu. Yehova, yapacağım şeyi İbrahim'den mi saklayacağım dedi. İbrahim'den büyük ve güçlü bir millet doğacak. Yeryüzündeki tüm milletler onun aracılığıyla nimetler elde edecekler. Onunla yakın oldum ki kendisinden sonra oğullarına ve ev halkına Tanrısı Yehova'nın yolunda yürüyerek doğru ve adil olanı yapmalarını emretsin. Tanrısı Yehova da onun hakkında söylediklerini yerine getirsin. Sonra Yehova, Sodom ve Gomorra hakkındaki feryatlar göğe yükseldi. Onların günahı çok ağır dedi. Bana erişen feryatların haklı olup olmadığını görmek için ineceğim. Bütün bunları yapıp yapmadıklarını mutlaka göreceğim. Adamlar oradan ayrılıp Sodom'a doğru gittiler. Fakat Yehova hala İbrahim'in karşısında durmaktaydı. İbrahim ona yaklaşıp, Doğruları kötülerle birlikte gerçekten yok mu edeceksin diye sordu. Diyelim ki şehirde elli doğru insan var. İçindeki elli doğru insan hatırına şehri bağışlayıp tüm halkı yok mu edeceksin? Bağışlamayıp. Doğruyla kötüyü aynı kefeye koyup kötünün yanında da doğruyu da öldürmem mümkün değil. Hayır, bunu yapmam mümkün değil. Tüm dünyanın hakimi adil davranmaz mı? Bunun üzerine Yehova şu karşılığı verdi. Eğer Sodom'da şehrin içinde elli doğru insan bulursam onların hatırına tüm şehri bağışlayacağım. Fakat İbrahim tekrar söze girip ne olur dinle Yehova dedi. İşte ben toz ve kül olduğum halde seninle konuşmaya kalkıyorum. Diyelim ki doğruların sayısı elliden beş eksik. beş kişi için tüm şehri yok mu edeceksin? Bunun üzerine o şu karşılığı verdi. Eğer orada kırk beş kişi bulursam şehri yok etmeyeceğim. Fakat İbrahim tekrar, diyelim ki kırk kişi var dedi. O da kırk kişinin hatırına bir şey yapmayacağım karşılığını verdi. İbrahim yine ne olur Yehova öfkelenmesin diye sözüme devam edeyim. Diyelim ki otuz kişi var dedi. O da eğer otuz kişi bulursam bunu yapmayacağım diye karşılık verdi. Fakat İbrahim devam etti. Ne olur dinle Yehova. Ben kimim ki seninle konuşmaya kalkıyorum? Diyelim ki yirmi kişi var. O da yirmi kişinin hatırına orayı yok etmeyeceğim dedi. Sonunda İbrahim şöyle dedi. Ne olur Yehova öfkelenmesin de son kez konuşayım. Diyelim ki on kişi var. O da on kişinin hatırına orayı yok etmeyeceğim dedi. Yehova İbrahim'le konuşmasını bitirdikten sonra gitti. İbrahim de çadırına döndü.